C dört yapacağız. Evet, şurada. Hepsinden zaten birer tane yapmış bulunduk. Şu şekilde bir ilk C dördümüzü yaptık. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Unturned'de emek serverında yüz gün hayatta kalma challenge oynayacağız. Ben az önce giriş yapmayı unutmuşum. O yüzden kusura bakmayın. Birkaç zombi öldürdüm zaten. Fazla bir şey yapmadım. Ee, ev yapacağız ilk baş. Ona odaklı oynayacağız. Sonrasında bomba malzemeleri toplayacağız ki evleri patlatabilirim. Galiba bu sunucuda az kişi var. Bir dakika bakalım. Hatta bu serinin devamı için arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın kesinlikle. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi geçelim oyuna. Şuradaki bir konvoy vardı. Oradan hemen askeri yıkıntı bir araç yığını vardı. Oradan şurada da A P C varmış ha. Alınır bir maymuncuk falan bulursak. Oradan silah vesaire bir ev yapacak malzeme bir şeyler bulalım. Buraya, buraya daha önce geldik galiba. Gelmişler pardon. İyi, ilk silahımızı bulduk. Şöyle yeleğimizi, kıyafetimizi giyelim. Şöyle bir M P doksanımızı da alalım. Pantolonumuz var mıydı? Pantolonumuz da yok. Kaskımız. Şöyle yatak yaparız. O adam duymasın sesi. Şöyle bir tane şunu. Şimdi ok kullanacağız. O adam şehirde çünkü. Ok kullanmaya da çok güzel. Şunları bulalım. Şunları demir yapmak için alırız. Dönüştürürüz. Konuşmayı unuttum. Şöyle şunu da dolduralım bir. Ses yapmadan burayı temizlememiz lazım. Çanta vesaire. Bunu stripsleyelim. Mermi lazım olacak. Şunu da alıyoruz. Burada bir şey spam olmuş mu? Olmamış. Askeri üsleri geçmeye çalışacağım. Çünkü daha çok dediğim gibi ev yapıp diğer evleri patlatma ça-, e, odaklı oynayacağım için. Şuna, şuna çarpsana, şuna çarp, şuna çarp. Ona çarpmıyorsan gel buna çarp. Çarpacağı yok. Şöyle bir C V D verebiliyor muyuz? Çok güzel verdik. Evimizi biraz kuytu köşede bir yerde yapmamız lazım. O yüzden şehir içinden biraz uzak duracağım. Adam tepede bir yerde. Şu kahverengi bir an, binanın oralarda bir yerde duruyordu. Hatta şehir, şehirde mi kalsam ya?
Yazık oldu ya. Hmm. Biz de bu tarz bir yere yapabiliriz aslında. Bakalım. Burası uygun gibi. Buradan bir başlayalım. Şunlar demire dönüşmüyordu. Bunlar ne ara demire dönüş olmuş? Silah. Ay, hayır, hayır, yanlışlıkla dönüştürüyorum az daha. altı tane bıçağımız. Nereye gitti lan bıçağımız? Farklı bir şey yapmak istemiyorum. Nerede? Ha. Neyse şunları bir dönüştür. Şurada üç, bir, iki, üç. Şunu dönüştür. Bir daha. Metal sheet bir, iki, üç, dört. Neyse yapabildiğimiz kadar yapalım. Ee, öncelikle bir zeminimizi atmamız lazım. Zemin. Zemin neredeydi zemin? Burada. Hemen şuraya bir tane şöyle güzelinden bir zeminimi atalım. Hı. Şöyle metal sheetleri toplayalım. Bize dört tane pillar lazım. Nereden yapıyorduk? Buradan değil. Yine buradan mı yapıyorduk? Bu pillar değil de o yanlış. E, pardon ev kısmından yapıyorduk. Uzun zamandır emek oynamadığım için unuttuk tabi. Şöyle. Şimdilik bir kare bir yapacağım. Veya iki kare bir yapabilirim. Bir karesini kapı olarak kullanacağız büyük ihtimalle. Şuradan hızlı şekilde gidelim. Burada büyük ihtimalle baya baya demir toplayacağız. Çünkü zaten fark ettiyseniz lootlar fazla çıkıyor. Böyle üç x dört x. Aa, arabayı patlatmışlar. Oğlum niye arabayı patlattınız? Oo. Oo. Sevdiğim bir sevdiğim bir pompalı türü çıktı. Oğlum burada da çok loot çıkıyor ya. Yerde A K gördüm ama ok fantezisi yapacağım az. Ee, şunu demire dönüştürelim. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu bana ver. A K'yi bana ver. Ee, şunu ver. Şunu ver. Şunları demire dönüştüreceğiz. Tabii A K'yi de yine. Bir dönüştürelim. Şunu da atalım bir. Ben bu yerleri unutmuşum ya. Katana dönüştürdük. Bunu dönüştür. Bunu dönüştür. Bunun birini dönüştür. Bu lazım olacak mıydı? Olmayacak. Bunu dönüştür. Şunun ikisini dönüştür. Ş-, e, şuna eklentilerimizi takalım ki neyin karıştırmayalım bunları. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bu da demire dönüşüyordu.
Şöyle, şöyle. Bunları <clears throat> Bunları ayarladık. Bir şekilde alayım bunları da. Baya metal çıkmış lan. Şunlar, aa, sniper da var aslında. Kullansam mı değil. Kullansam mı kullanmasam mı diye düşündüm bir an. Gerek yok ya, boş yer. Bu ne? Oğlum bunlar her şey mermi, yani demire dönüştürülür şekilde yapmışlar artık. Neyse, metal alamıyorum daha, benim çantam yok. Çanta lazım aslında. Kıyafet. Burada çanta vardır lan. Var mıdır? Yok. İçeride var mıdır? Bir çanta be. Neyse, hızlı bir şekilde oraya biz evimizi evimizi yapalım. Giren var mı? Giren kimse yok. Tamam. Şu şekilde şuradan. Hadi. Neredeydi bizim evimiz? Şu tepeyi geçince orada olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Şurada. Heh. Hemen şuradan biraz metal sheet yapıyoruz. Eve gelelim. Önce bir metal sheet. Aa, direkt de yapılabiliyormuş aslında. Güzel. O zaman direkt pillar. bir, iki. iki tane daha yapacağız. Ee, bir tane bundan yapacaktık. ikiye iki kullanacağız çünkü. Çok yanlış yere koydum gibi geliyor ya. Neyse, buraya sandıkları koyarız. En azından. Bakayım. Evet evet, sandık koymak için güzel bir yer olacak gibi geldi bana. Şuradan iki tane de bir şey yapacağız ama yine metalimiz tabi. Lan. Aa, du-, du-, duvar mı? Ne oldu lan? Abi şey yaptık. Her neyse. <laughs> Üçlü şekilde kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Tekrardan bir malzeme, malzeme toplayacağız mecburen ama bu sefer şeye gitmek istiyorum. Military base'e. Oradan şey toplayabiliriz. Boss da var. Boss'u kesip Dragon Fang vesaire çıkarabiliriz. Şu A K'mizi de aldık. Güzel oldu. Az önce adam bizi abire kesiyordu. Şöyle bir tane vurduk.
Silah drop silahıydı da gerek yok ya. Buradan maske, katana falan çıkmış. Bilmiyorum ama eskiden daha çok doluydu. Bunların kaskları olduğu için de yemiyorlar pek ya. Şunları demire dönüştüreceğim. Bir çanta lazım. Ben çanta bulamadım ya. İnşallah o şunu T N T'ler lazım. Boss şey verir de. Gel buraya zombi kardeşim. Beni şuraya çıkartır mısın? Teşekkür ederim. Önce bir boss keseceğim. Mermi, mermimiz bitti. Mermi buradan dolduruyorduk. Aa, kutuyu ben evde mi bıraktım? Ne yaptım lan? Bunu da kullanmak istemiyorum ama uf, grizzly mermisi falan var. Şunu, şunu ver. Alamadım. Hı. Lan bunun da mermisi bitti. Şunu ver. Beni bir rahat bırakır mısınız? Çok iyi. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık yaşandı. O yüzden silahı değiştirdim vesaire. Bu arada o zombideki Alice Pack'i aldım. Kaldığımız yerden böyle devam edeceğiz. Şu demirleri alalım. Onu, aa, lan zombiymiş lan. Havaya uçtum bir anda, dedim ne oluyor? G P S'i de alalım dedim. O da demir. O, şunları alırız. Bunlar C dört yap. Ama buranın C dört bakımından biraz zengin olacağını <laughs> düşünüyorum. Böyle çok item çıkarsa bu oyunun tadı kalmaz. Şöyle nereden dönüştürüyorduk? Ya buradan dönüştür. Yo. Ha, buradan dönüştürüyorduk. Şuradan şunları. Zombi kardeşim bir gider misin lütfen? Şunları alacağım. Şunu. Şöyle bunu. Ve bunu. Yaklaşık kaç? Çok az bir demirimiz var. Böyle kasmaya devam edeceğiz. Şuradan kalan itemlarımızı alalım.
Ölür müsünüz lütfen? Ölün şöyle. Lan ölsene. Evet, buradan şunları da alacağım tekrardan. Şunu ver. Oo, buradan bayağı bir item var. Benim A K de burada. Abi sen ne bitmez zombisin ya. A K kullanmayı severiz, o yüzden bunları böyle dönüştürelim. Şu pantolonu atacağım. Demire dönüşen şu an her şey bizim için veli nimet. Şunlar, şu demir ver, şunu ver, şunu, şunu, şunu. Bunların mermileri kalmadığı için zaten almayacağım. Ama şunu çok güzel bir item varmış. Bunları şey yaparız. Silahlarımıza takarız. Maple gibi bir şeyler bulsak. Bunu da çevir. Şunu da. Şunu da. Hala alabilecek yerimiz var. Bir saniye. Şunu şuraya takalım. Bunu değiştirelim. Bunu at. Şu şekilde ver. Bunu alamıyoruz. Bunu niye alamıyoruz? Ver abi. Bunu da dönüştür. Şurada bir hemen hızlı bir şekilde. Oo, bayağı hala demir var ya. Burada as çok güzel şey yapılır da ben niye server bu kadar az onu çözemedim. Her neyse. Bu roof'tu. Roof yapmayacağız. Ee, nerede lan o? Floor mu yapacaktık? Floor da değildi lan sanki. Neyse bir duvar yapalım da. Duvarımız neredeydi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane şimdilik yeterli. Şunları da dönüştürelim hızlı bir şekilde buradan gidelim artık. Şu bıçakları alıyorum. İlk bölümde arkadaşlar evimizi tamamlayıp şu an yeterince de eşya topladık. Ondan sonrası diğer günlerde tamamlayacağız ve evimizi bulduğumuz zaten onları da zaten videoya çekeceğim.
Bugün de arkadaşlar evimizi bitireceğiz. Locker atacağız ve birazcık patlayıcı malzemesi topladık. Onlar bize şimdilik yeter. Tabi daha C dört yapmadım. Hemen bir C dört yapacağım bir tane. Onun için yapıştırıcı lazım. Bizim şehre gitmemiz lazım vesaire vesaire. Burada ne var? Lan ne ya? Yapıştırıcı buldum lan. Aldım mı? Vallahi almışım. Ben gidiyorum gençler. Çünkü loot oranı bayağı yüksek. Şu şekilde bir duvarlarımızı atalım. Bu ev tabii küçük, başlangıç olarak bu evi atıyoruz. Ondan sonrasında evi ilerleyen günlerde büyüteceğiz. Ama buraya atarsam yana kapatabilirim. O da olabilir. Ee, ev için şey yapacağım. Pillar. Bir, iki tane pillar yetiyor galiba şu an. Çok iyi. Şu duvarı da buraya, buraya, burayı da buraya. Buraya bir kapılık yapacağım. Garaj değil, normal bir kapı. Üstte de üç tane. Lan bir tane, bir tane. Ben kaç tane yapmışım? Önceden de yaptım galiba. Unuttum ben onu. Ben üç tane roof yapacağım. Floor, roof, her neyse. Bir tane de kapı yapmamız lazım. Onun için aa, bizim blowtorch'a ihtiyacımız var. Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatayım. Çünkü video çok uzun olacak yoksa. Blowtorch'u bulup hemen geleyim. Adam takip ediyordu. Adam bulamadı herhalde beni. Neyse kapımızı da koyalım. Evet, evimizin temelini attık. Umarım daha iyi bir yere yapabiliriz. Şuradan aslında bir locker yapabilir miyiz diye düşünmüyor değilim. Locker çok mu şey istiyordu? Bilemedim şimdi. Her neyse bunları boş verin, bir C dördümüzü yapalım. Ondan sonra locker'ımızı bir dahaki bölümde yaparız. Bunu yaptık. Şimdi bundan iki tane yapacağız. Wire. Bir tane daha yaptık. Evet. Yapıştırıcı bulmuştuk zaten. Wire bulduk. Yaptık. Şimdi ıı, burada hemen T N T'miz var. Grenade. Farmington Grenade diye.
Yok oğlum, Raw Explorer ya. Oğlum ben itemleri de unutmuşum. Çok kötü bir şey. Her neyse, bundan stick grenade yapabiliriz. Şuradan bir craft attım. Bir tane yaptım. Onun üstüne bir C dört yapacağız. Evet, şurada. Hepsinden zaten birer tane yapmış bulunduk. Şu şekilde bir ilk C dördümüzü yaptık. Bunu kaybetmemek için Vault'tan hemen saklayalım. Bu bıçağın ne işi var burada? Hı. Girer girmez ölebiliriz. Şunu silahımızı da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, ilk bölümden C dördümüzü yaptık. Ayrıyeten ufak bir evimizi yaptık. Kısa bir küçük ev oldu. Diğer ilerleyen bölümlerde eğer siz izleyicilerimiz aranızda, çünkü birkaç benimle uğraşan arkadaşımız var, patlatmazsanız güzel büyük bir ev yapmayı düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Hoşça kalın.